Tekrar merhabalar. Bu kısımda sitemizin genel ayarlar bölümüne göz atacağız. Yönetim paneline ilk girdiğinizde karşılaştığınız ilk ikon ayarlar kısmı. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman bizi birkaç sekme karşılayacak. Bunlar genel, mağaza, yerel, seçenek, e-posta ve sunucu ayarları. Son olarak sunucu ayarlarımız var. Tabii ki sunucumuzda sanal post kullanacağımız için SSL kurulumu yapılacaktır. Bunun ayarlarını zaten biz yapıyoruz. SEO URL kullan, SEO URL kullan evet ya da hayır olarak seçtiğiniz takdirde evet seçildiğinde sizin şu uzun linkleriniz kısaltılacak ve Google SEO'ya uygun bir hale getirilecektir. Oldu dükkanınız ya da sanal marketiniz bakıma alındı. Bu bizim tarafımızdan ya da sizin tarafınızdan olabilir. Bu gibi durumlarda da buradan evet'i seçerek mağazanızın müşterilerinize geçici bir süre için kapalı kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Şifreleme anahtarı yine bahsettiğimiz gibi SSL kullanımında bizim tarafımızdan girilecek bir anahtar. Bu kısımda hataları göster, hata günlüklerini göster ve hata günlük dosya adı error text olarak varsayılan işaretlenmiştir. Bunda da sizin yapacağınız bir ayar yok. Siz yalnızca buraya eğer sitenize gelen katılımcı ya da müşteri sayısını merak edip istatistiklerini tutmayı arzu ediyorsanız Google Analytics üyesi olup oradaki mevcut kodu buraya girdiğiniz takdirde günlük sitenize ne kadar hit geliyor, kaç kişi ziyaret etmiş gibi bilgileri de Google Analytics vasıtasıyla takip etmenize olanak sağlayacaktır. Şimdilik ana sayfada ayarlar kısmı bu kadar. Diğer modüllerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.